Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte slime yapmaya çalışıyorum. Tabak. Kaşık. Benim genelde deneyim slime'lar olmuyor. Ben yine de sizlerle birlikte bir deneyin dedim. Ben de slime malzemeleri yok maalesef. Sabun döküyorum. Sabun döküp geldim. Döktüm geldim. Şimdi karıştırıyorum. Karıştır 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 karıştır. Bayağı bir karıştırdım da. Azıcık güzelleşti ama ben şimdi biraz daha malzeme katacağım. Azıcık içinde kalmış az bir diş macunu sıkmaya çalışıyorum. Çünkü var mı yok mu ben de bil- bilmiyorum ve ben şu an tek elle yapamıyorum. O yüzden bir deneyeceğim, bakacağım. Evet arkadaşlar, azıcık sıkabildim ve şimdi yine karıştırıyorum. Bir sabun daha döküyorum. Bu çok azıcık ama. Arkadaşlar sabun içinde sabun kalmamış. Güzel bir sabun buldum ve şimdi onu açıp geliyorum. Evet, açıldı. Döküyorum. Bayağı. Huhu. Evet, bunu yerine koyup geliyorum arkadaşlar. Evet, şimdi karıştırıyorum, karıştırıyorum, karıştırıyorum ve karıştırıp geliyorum. Arkadaşlar kıvamı azıcık güzel oldu ve rengine bayıldım. Çok güzel oldu ve ben biraz daha bir şeyler arayıp geliyorum. Arkadaşlar katı bir e, sabun buldum, onu dökeceğim. Onu dökmeye düşündüm hatta. Evet, çok az dökeyim dedim, azıcık dökemedim. Neyse, bunu koyuyorum. Karıştırıyorum. Arkadaşlar her zamanki gibi fail oldu. Evet, yıkıyoruz. Evet arkadaşlar, her zamanki gibi slime yapamadım. Şunları şuraya kurusunlar diye koyuyorum. Arkadaşlar bir dahaki seferine de e, siz e, başka bir şey yapmaya deneriz. Görüşürüz. Sizi çok seviyorum. Abone olmayı unutmayın.